Play with the ball babacım.
Okay.
Volki. Hello. Hadi.
Soccer oynuyoruz.
Adem. Yavaş babam, yavaş. A- Adem. Hello babacım. Hey. Hey again buddy. Ne o babacım?
Ooh.
Yavaş oğlum. Oh. Şut ve gol. <laughs> Abisi nereye attın topu? Adem. Hadi top oyna babacım.
Sorry, Adem.
Kim attı senin toplarını? <laughs> Senin şu toplarına bir bakayım bir gel. Bakayım. Gel. Orada top var şurada.
Gol.
Nerede?
Hadi.
Ha tamam.
Hadi gol at.
Hadi abiye şut vur babacım.
Hadi. You wear, you wear shoes.
You wearing shoes, Halish?
Yeah.
Yes. Adem, where are you going?
Inside.
Gel oğlum, içeriye gel. Var mı oğlum? Come on. You, are you ready, Halish? Are you ready, Volkish?
Yes.
Hadi.
I'm the most prettiest.
Hadi şut vur abiye. Şut! Bravo Volkan, iyi vurdun. Get the ball now. Koş.
Oh yeah. Hadi. Gol.
Yavaş babacım, yavaş. Koşma. Aha, has futbolcu geliyor. <laughs> Adem.
Gol.
Ah, you're gonna wear your shoes. <laughs> Annesi giydir bir.
Hadi. Öyle yapma.
Yavaş Volkan. Not too hard.
Ben yaptım.
Görmedim. Görmedim. Görmedim.
Top geldi, görmedi ki.
Bir şey olmadı oğlum, accident. <laughs>
Eksilin, eksilin, eksilin.
Top geldi oğlum. <laughs> Çabuk olun lan, atmayın lan Adem'e topu. <laughs> Giy oğlum, giy hadi. <laughs>
Bana getirdi, ben giyeceğim diye.
Hadi.
Oğlum giysene, annene giydiriyor işte. Are you ready? Volkan, just roll it to her babacığım. Roll it. Not.
Gol.
Are you ready Haliş? Hadi Adem'e ver, Adem de vursun.
Soccer.
Adem come diyor bak.
Adem's on high team.
Elin be.
Hadi ver. Hale ağlıyor, ver babacığım. Hadi give it to him babacığım. Pass it. Good ball, good girl. Bizim Volkan da kaleye şut vuruyor. <laughs> Hıyar. <laughs> Yavaş babam. Give it to Adem lan. Hale, give it to him. Hale. Bak ağlıyor Adem. What'd you say? Huh? He's he's coming. Okay. Kick the ball to Abi.
Hale gola.
Slow, Volkish. You pass the ball oğlum. That's it. Come on.
Try to, try to hit and go.
Big kick, Hale. Big kick. Big kick babacığım.
Gene mi otur?
Oğlum yavaş diyorum lan. Volkan. It's not funny, Volkan.
Elin şeyine vurup durma oğlum sen.
Hadi Adem gel. İkimiz oynayalım babacığım, gel. Please.
Goal.
Hadi yere koy. Haliş ver topu babaya. Give it to me. Give it to baba.
Babacığım.
Ver at. Thank you. Al Adem. Al oğlum. Ha?
Babacığım, can you play soccer?
Kick it hadi babaya vur.
Oh.
Ready? Go goals. Go goals. Adem vuracak hadi. Adem hadi abiye şut vur.
Oynayın ama.
At babaya at oğlum. Vay oyun bozan vay. Kick the ball Ali. Big kick. Big kick. <laughs> She's going, oh my God. <laughs> Pass the ball to Abi Hale. Come on Hale, hurry up. Ready A B C?
You ready? Yes.
Yay.
Oh my God.
Hadi.
Hadi you learn how to kick.
Yavaş Volkan.
Sorry.
Mom, face mom.
<laughs> Ya.
Goal.
Ya.
Hızlı atma oğlum, hızlı atma.
Big kick hale. Kick it. Say abi get ready.
You ready? Go.
Kick.
Go.
Again.
Again.
Again. Go, <laughs> Go Volky. Volkan, don't kick it too hard babacığım.
İyi, aferin.
Volkan ille ya, yani hızlı vurma diyoruz ya.
Oradan dışarıya çıkarsa görürsün hızlı vurmayı.
Walking to me.
Volkan.
Vermezler.
Listen oğlum. Don't kick it too hard.
Yavaş at.
To get me.
Biliyoruz kalecisin. Tövbe.
It's not kicking me.
Yes he is. There's the ball babam. Get it.
Top gidecek şimdi.
Git al.
Kalk oyna sen de ne aldın topu?
Gol atıyor.
Gol atıyorsun da babacığım.
Ver ona.
Onunla gol atılmaz. You got to score a try, remember? That's a footy.
Ver oğlum orada.
Hadi.
Hadi, hadi score a try. Hadi geç abiye. Koş abiye. Kaç abiden topla. Run. Run to abi. Huh? That's it. Oh, she's through the gap. Passes it to Volky. Volky goes. He scores a try. Yes. Oh, what a try. <laughs>
Sometimes you might kick
Who might kick?
to get get a try.
Yes.
Baba, the other thing is ready.
Yes, Baba. Sorry? Wait.
I'm trying.
No.
I'm trying.
Who scored a try? Abi?
Me! Ultimate champion.
Yes, Baba.
Can you try me? Hadi ver oğlum.
Gel Adem. Let's go.
Hadi beraber oynayalım.
Let's go, buddy.
I'm getting
Adem?
Kick the ball. Hadi gol yap. Shoot ve gol!
No, that's not a goal.
Pass it to him. Just give it to him. Let him have another shot. Hadi Adem.
You have to get it onto the
Hadi are you ready diye sor abiye.
Oh, dear.
Wait Volkan. Give it to him again.
Senin de şunlara baktım ben.
Yavaş babacığım. Wait abiyi bekle. Are you ready Volkan de. Dur bir bekle. Şut ve gol! Ve gol! The crowd goes wild. Woo! Ha, Volkan, hadi.
Benim kolumda bir şey var.
Yok gitti. Sinekti kızım.
Sinek sinek.
Sinek.
Save.
Anne benim kolumda.